Karşımızda. Ali, hoş geldin. Çok değerli bir konuğunla bir röportaj gerçekleştireceksin. Manhattan College Ekonomi ve Finans Bölümü Başkanı Profesör Kudret Topyan'la sözü sana bırakıyorum hemen. Keyifle dinleyeceğiz.
Didem, çok teşekkür ediyorum. Senin de dediğin gibi bugün konuğumuz Manhattan College Finans ve Ekonomi Bölüm Başkanı Profesör Kudret Topyan. Bugün ağırlıklı olarak Amerikan ekonomisindeki son gelişmeler ve 2023 beklentilerini konuşacağız. Kudret Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle ilk soruyla başlamak istiyorum. Fed'in 75 baz faiz artışı sonrası yankıları devam ediyor. Fed'in sıkı para politikasına kesin ve net şekilde devam edeceğini de dün Fed Başkanı Powell'dan gördük. Ve eleştiriler de geliyor. Bilhassa Amerikan Kongresi'nden, Demokrat senatörlerden bazı tepkiler var. Sizce Fed'in attığı adımlar, sıkı para politikası doğru yönde mi ilerliyor? Enflasyonun %2'ye düşmesi anlamında hedef noktasında Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamaları nasıl buluyorsunuz ve Aralık'taki beklentiniz nedir?
Evet, aslına bakarsanız tabii doğru yoldalar bence. Zaten başka bir yolda yok gibi. Sürpriz olmadı. Aynen beklendiği gibi %0,75 artış geldi. Aralık içinde belki biraz daha az artış gelebilir diye bir yorum yapıldı. Yani şimdi özetleyecek olursak 4 kez üst üste 0,75 artış gelmesi, aşağı yukarı 6 ay içinde onun olması, bu Amerika gibi faizlerin oldukça düşük olduğu bir ülkede olağanüstü bir olay tabii. Böyle bir şey görülmemişti. Yani 80'den beri, 1980'den beri New York'tayım. İlk kez, 40 yıldır ilk kez böyle bir şey oluyor. Greenspan zamanında 2 küsür yıl içinde %1'den 5 küsüre çıkmıştı. Ve çok şaşırmıştı herkes. Şimdi aynı artış, o arada 2 yılda olan artış neredeyse 6 ay içinde oldu. Ama enflasyon da 40 yıldır ilk kez buralara çıktı. Yani bu iki olayda 40 yılda bir olayları. 2009-16 arasında sıfır faizde kaldı Amerikan ekonomisi uzun bir süre, 7 yıl. Sonra 16 ile 19 arasında bu pandemiden önceki 3 yıl 2,25'e tırmandı faize. İyi ki de oralara çıkmış çünkü pandemi başlayınca faizleri düşürmek mümkün oldu. Ve tekrar sıfıra geldi. 20-22 3 yıldır sıfırda, neyse 9 ay içerisinde 4'e kadar çıktı. Şimdi okudum toplantının tutanağını bu sabah. Powell'ın söylediği çok basit, yani şimdi artışta azalma olur diyor. Artış olacağı kesin. Üstelik de yani Artırımın sonuna geliyoruz, yolun sonuna geldik diye bir şey yok dedi. Yolumuz önceden sandığımızdan daha uzun görünüyor dedi. Sanıyorum zaten bu biraz hisse senedi indekslerini korkunç derecede düşürdü. Dün Nasdaq neredeyse bir saat içinde %3,5 düştü. Arkasından da şunu söyledi. Şimdi eleştiriler aslında çok hızlı arttırılıyor. Olması gerekenden fazla arttırılıyor yönünde biraz eleştiri var. Aslında aslına bakarsanız yani neredeyse herkes doğru olanın bu olduğunu biliyor. Tek tartışılan acaba hızlı mı, gerekenden hızlı mı, gerekenden fazla mı yapılıyor olayı ve Powell bunu çok güzel açıkladı dünkü konuşmasında. Gerekenin üzerinde artırıldığına, yani hata yaptığımıza inanmıyorum dedi. Arkasından da ekledi, eğer hata varsa ben gerekenin üzerinde artış hatasını gerekenin altındaki artış hatasına tercih ederim dedi. Bu önemli bir söz ve bu kez ilk kez lax, yani bu gecikme olayını gündeme getirdi. Şimdi biliyorsunuz ekonomide, finansta da var ama ekonomide daha belirgin. Böyle ani reaksiyon alamıyorsunuz yaptığınız bir şey. Bir şey yapıyorsunuz. Oturup beklemeniz gerekiyor. Bazen bir hafta, bazen 3 hafta, bazen 3 ay, bazen 6 ay beklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla onun için zaten ekonomi ve finans oldukça kompleks alanlar. Yani hesaplar, kitaplar yapılıyor. Ne yapılması gerekiyorsa başlatılıyor. Ondan sonra bir ay, 2 ay, 3 ay data toplayıp bakıyorsunuz ki aslında yapılması gerekenden az olmuş ya da çok olmuş. Yani yolda giderken yöntemlerinizi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Buna dikkat çekti ve bilmiyoruz ne olacağını dedi, ne kadar artacağını. Herkesin inandığı şu anda yani işte Aralık ayında bir yarım, %0,5 daha artabilir. Önümüzdeki yılın ortasına kadar bu artış devam edebilir. Etmeyebilir. Yani ayarlamalar, önümüzdeki yılın ilk 6 ayındaki ayarlamaları şu anda kestirebilmek zor. Zor çünkü şimdi biliyorsunuz bu yani enflasyon olayı arz talebin karşılıklı oynaması. Arz dediğimiz olay üretim kısmı, talep dediğimiz olay tüketim kısmı. Üretim kısmı reel, yani bir şey üretmeniz için makineler lazım, insan lazım, teknoloji lazım, ham madde lazım, oturup üretiyorsunuz. Yani ürettiğiniz araba miktarını iki katına çıkaramazsınız iki gecede. Ya da buğday üretiminizi, bunlar olacak şeyler değil ama tüketim, bana şimdi 1 milyon dolar verin, ben gideyim 15 dakikada harcayayım onu. Tüketim öyle değil. Bu üretim ve tüketim arasındaki denge bozulduğunda, ahenk bozulduğunda fiyat stabilitesini kaybediyorsunuz.
Ve bunu geriye kazanmak çok zor bir şey. Yani üretim kısmında laglar oluşabiliyor. Çünkü üretim ve tüketim kısmı yapılan herhangi bir eyleme aynı reaksiyonu göstermiyor, aynı hızda göstermiyor. Bu şey, ben örnek veriyorum bazen öğrencilere, yani işte odanın ısısı 20 derecede kalacak bu enflasyon dersen, ortada bir soba varsa, yani nasıl yapacaksınız?
Evet.
Önce bir termometre olması lazım orada, gösterecek size aşağıda mı yukarıda mı diye.
Evet.
Şu anda Amerika'daki ikinci en büyük problem nasıl ölçeceğiz? Hangisi doğru enflasyon oranı? 8,5'ta çıkıyor, 4,5'ta çıkıyor. Başka endeksler kullandığınızda işte çekirdek enflasyon bu diyorsunuz, maliyet bazlı enflasyon mu var diyorsunuz, yoksa talepten var, yoksa ikisi birden mi geliyor bunların diyorsunuz. İşte geç. Her Allah'ın günü Wall Street Journal'da bir ya da iki nasıl ölçelim enflasyonu yazısı çıkmakta. Mesela geçen gün gıda maddelerini ve enerjiyi çıkaralım, öyle bir endeks yapalım dediler ve yaptılar. Çünkü bunların fiyatları çok arttığı için güvenemiyorsunuz buna.
Tamam. Evet.
Yani kısaca toparlamak gerekirse, efendim?
Vaktimiz evet. Toparlarsak kısaca, vaktimiz daraldı. Kısaca toparlarsanız bitirmek üzereyiz.
Yani kısaca söylemek gerekirse yapılanların doğru olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki yılın ilk 6 ayında bence enflasyonun kontrol altına alınacağını, olması gereken ikiye yavaş yavaş yaklaşacağını düşünüyorum. Amerikan ekonomisinin bir resesyona girme olasılığının çok az olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu pandemiyle ilgili gelişmeler sıradan gelişmeler değildi. Yani aldığınız birçok dataya güvenemiyorsunuz. Güvenemediğiniz için ne kadar çok beklerseniz o kadar daha iyi kontrol edebileceksiniz.
Evet.
Yani ben optimistim olup bitenlerle ilgili Amerika'da.
Evet. Çok evet. Çok teşekkür ediyorum Profesör Kudret Topyan'a ve sözü Didem'e bırakıyoruz. Genel olarak Amerika'daki ekonomik gidişatı Profesör Kudret Topyan'la konuştuk.